Evet, merhabalar YouTube, yeni bir 13. Cuma videosuyla karşınızdayım. Küçük enişteyi öldürdü. İnanılmaz, inanılmaz, kaçın. Kaç, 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 kaç. Evet, Kaan Dertaker. Kaan Dertaker. Jason'ımız. Buzdolabı Faruk'umuz var. Ray Dodostero. Aga be. Hadi bakalım nasıl olacak. Yanımda Arya, Roşna ve Hasan var. Onun dışında Steam'den arkadaş eklediğim 13. Cuma oyuncusu Jevsır. Nasıl bir nick lan o? Okuyamadım. K-Drop. <laughs> K-Drop Reis. Böyle olmadı. Böyle daha iyi. Şuraya kuracağım bunu. Güzel. Şunu alalım. Aç kapıyı bezirgan başı. Güzel, telsizimizi bulduk. S, A, S, S.
Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor, geliyor. Ben benzin buldum.
Korkuyorum.
Yine hepinizi aynı yere vermiş, beni dağın tepesine vermiş. Gerilla olarak devam ediyorum hayatıma.
Nasıl hepimiz aynı yere vermiş? Ben de tek başımayım. Araba nerede? Bende benzin var.
Araba burada arkadaşlar.
Arabanın yanındaki o araba 4 kişilik mi?
İki kişilik, hayır.
O zaman öteki arabaya gidiyorum. O benzini oraya bırakacağım. Suyun karşısına geçelim. Evet, orada mavi araba. 4 kişilik. Umarım Kaan oynamayı bilmiyordur. Şu staminam da olsun. Suya girmeden önce su tehlikeli. 300 500 300 500. Evet, hızlıca geçelim karşıya. Ki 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 mah mah mah. Evet, koş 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 koş. Bakayım bir deneyeyim. Oo, çok uzun ama deneyeceğim şansımı. Umarım takabilirim. Güzel.
Arkadaşlar burada bir tane daha fişek var.
Güzel. Hayır. Oh no. Güzel. Evet, benzin tamam. Benzini koydum arabaya.
Arkadaşlar benzin buldum.
4 kişiliğe ben koydum benzin. Aküyü bulun ve anahtarı.
Ne eksik şimdi? Aküyle anahtar mı eksik?
Daha benzin lazım mı?
Evet evet, aküyle anahtar.
Şu tuzağı hızlıca buraya kuralım. Çünkü bu arabanın yakınındaki ev olduğu için Jason Reis buraya gelecektir.
Benzin lazım mı?
Benzin iki kişiliğe koyabilirsin. Ne olur ne olmaz.
Oğlum o arabayı
Tamam.
Sağ.
Aa, bu güzellik de kim? Şuralara bakacağım hızlıca. Aa, Roşna'ymış.
Aa,
Ne haber şekerim?
Selam.
Ay şekerim, benzin dolduruyorum.
Burada harita var. Gel bunu al.
Doldurdum benzini.
Tam akü anahtar. Çık güzelim çık ortaya çık.
Abi ileride Jason var. Korkuyorum.
Hasan neyin var? Parçan
Abim korkma. Biz yakışıklı
Abi
var mı?
adamlarız.
anahtar bende. Bir de balta var işte. Anahtarla baltam var.
Anahtarı atsana.
Ha, tamam, anahtar iyi. Akü lazım.
Anahtarı at bana. Anahtarı bana at. Sen arabayı kullanamazsın.
Nasıl atıyorum? Nasıl atıyorum? Nasıl atıyorum?
Z'ye bas. Z'ye bas. O farenin topunu anahtara getir. Tamam güzel. Şimdi akü bulun. Akü, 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 akü. Şuradaki evlere bakalım hızlıca.
Ayol şekerim, ben de geldim.
Bu evlere baktınız mı? Ben bunlara güvenmiyorum. Ben kendim bakacağım. Şöyle sağa sola hızlı hızlı.
Burası boş.
Ne eksik araçta?
Akü.
Bende flare gun var.
Güzel. Evlerin kapılarını açmayın. Aa, beni tuzağa...
Ateş topu.
Ya beni tuzağa ittirdi. İnanabiliyor musun? Şaka mısın sen? Abicim yanımdan geçtin, tuzağa ittirdin beni ya.
Gel buraya, gel buraya, bize doğru gel.
İlk yardım kiti olan var mı?
İlk yardım bende yok.
Bende var.
Tamamdır, gel koruyorum ben.
Bana bir ilk yardım lazım.
Bende var usta.
Neredesin ki?
Ama ben sana çok uzağım.
Arabadayız, arabadayız, gel gel gel.
Dur geliyorum.
Akü bulmadan gelme gelme, hayır. Bir şey yok burada.
Ay geldim
Yardım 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 yardım. Lan ölüyorum.
Oğlum ben yaralıyım. Ben çıkarsam beni öldürecek ki. Ya
Fuck you.
Elinize silah almadan onunla savaşmaya çalışmayın.
Lan benim silahım vardı. Nereye gitti benim silahım vardı elimde demin.
Yere attın galiba.
Ya Eski senin yüzünden yere gitti silahım. Silahım kalmadı ya.
Şu eve girelim gel.
Abi araba tamir değil mi? Niye gitmiyoruz arabayla?
Bak şu tuzağı alsana yerden. Şu tuzağı al yerden.
Nasıl alıyorum?
E ile.
Ha, aldım.
Araba tamir olmadı daha. Aküsü yok. Bu kapının önüne koy onu. Kur buraya.
Tamam.
Yakınına kurmaya çalış kapının. Az önce çocuğun teki yanımdan geçti. Beni ittirdi şeye ya. Tuzağa. Açma kapıyı, açma kapıyı, açma.
Bende yok.
Kitle kapıyı geri.
Ben bir şey tamir ettim. Bir saniye ne oluyor?
Anne buyursun.
Ben bir şey tamir ettim. Böyle polis
Tamam araba.
Nasıl kuruyor?
telefonları tamir etmişim. Ne yapacağım şimdi?
O telefonun içeride telefon var. O telefondan polisi çağır. O evin içinde şey var, telefon var. Oradan çağır polisi. Bu arada aküyü tamir etmişler.
Bakıyorum. Nerede oğlum şey? Telefon.
Burada değil oğlum. Roş Arye'ye dedim ben. Ve bu tuzağı çok uzağa koymuşsun.
He tamam pardon.
O tuzağa yakalanmaz adam. Gel ben de gel.
Belki yakalanır bir umut.
Jason orada mı hala acaba? Arya arabanın yanına gel.
Evet orada.
Abi bana ilk yardım çantası lazım. İlk yardım olmadan beni yakalar çok rahat.
Ha polis geliyor.
Gel gel sen gel. Arya çabuk ol. Arabanın yanına gel kaçalım.
Ha bıçaklanmışım.
Hasan.
Ha beni de bekleyin. Ha beni de bekleyin.
Bin bin bin.
Ha beni bekleyin.
Bin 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 bin.
Bin bin seri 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 seri.
Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim bekleme ya. Yolu tarif edin. M'ye basın, haritası olan yolu tarif etsin.
Hadi dam yok.
Doğru dümdüz git, dümdüz git.
Bin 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 bin. Kim gelirse şansına hadi.
Nereye gideceğiz? Bende harita var ama.
Arya. Arya yapıyorsun bu spor Arya. Allah'a emanet.
Polisi çağırdım. Siz polisi bekleyin.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Allah'a emanet.
<laughs> Esta dümdüz git. Aynen doğru yoldasın. Dümdüz git.
Eski driverlardan kim kaldı bebek?
Sağa dön sonra. Sağa dön sonra.
<laughs> Dönemedi.
Korkma hayatım, korkma, kaçacağız.
Yuppi.
Roşna yine yok değil mi?
Evet. <laughs> Bu da böyle bir oyundu. Roşne'yi geride bıraktık ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Roşna polise koş.
Arabaya yakın olanlar bindi.
<laughs> Lov oğlum brojla.
Şanslıydık, yaralıydım ya. Beni bulsaydı kesin ölürdüm.
Hepsi benim üstün stratejim sayesindeydi.
Roşna koş koş.
Roşna şeye baksana. Öteki arabada herhangi bir şey takmışlar mı? M'ye basıp baksana oradan. Takmışlar mı bir şey? O kendisi konuşuyorsa biz onu duyamıyoruz bu arada. Sen söyle Arya. Yanında değil mi?
Roşna ne tarafa gittiğini bilmiyormuş. Polislerin gittiğim tarafta mı diyor.
Tam burada. Evet evet.
Uy neredesiniz de
Aynen buraya biri gel.
Ya bu
Aynen burada.
kurtaracağım sizi.
tarafta çıkacak ya öteki tarafta çıkacak.
Öteki tarafta çıkarsa öldün. Öteki tarafta çıkmazsa yaşayacaksın. Saklan burada. Burada saklan.
Aynen, eğilim bekleyin 2 dakika boyunca. Şu eve falan girin.
Şimdi biz konuşsak Broşna duyabiliyor mu bizi?
Yok, duyamıyor.
Hanımefendi, sizi kurtarmakla görevlendirdim. Şimdi gitmemiz lazım. Beni takip edin.
Eve girin, eve eve.
Hanımefendi, Jason gelip bizi delecek.
Eve girin eve.
Kaçmamız lazım.
Şimdi evde bekleyelim polis.
1,5 dakika kaldı. Diğerleri ne oldu? Bir tanesi şeye girmiş. Aa, yazık garibim.
Hanımefendi kaç hanımefendi.
Eve gir eve.
Aga be, buzdolabı Faruk yine ölmüş. Geçen oyun 2 kere öldü. <laughs> Hem Thomas Jarvis olarak öldü hem yine normal öldü. Bu oyunda öldü. Yazık be. Bu niye burada böyle duruyor? Bu Reydodostero ne yapıyor?
Hanımefendi yardım edin hanımefendi.
Yani ölenle ölünmüyor, kusura bakma.
Allah'ım sen beni affet.
Kapıyı kitle, kapıyı, kapıyı kitle. O değil, öteki kapıyı. Kırdı kapıyı. Kaç buradan.
Adamın silahı var lan oha.
Allah affetti bak.
Roşnak kaç buradan. Roşnak kaç buradan. Roşnak kaç buradan.
Allah affetti.
Kaç kaç kaç. Polis 30 saniye geliyor. Diğer eve gidin.
Gel kaçmamız lazım gel.
Bak sağda da ev var. Sağdaki eve girin.
Bu arada basıp konuşuyorum. Arya beni duyuyor. Arya'nın yanında oynuyor Roşna. O yüzden basarak konuşuyorum. Onlar seni duyamaz. Sen kaçtın zaten gibisinden düşünenler olursa. Bunu da açıklayayım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler için söylüyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Destek oluyor.
Adama bak ne biçim koşuyor.
Hem moral olarak.
Hüseyin Bolt mübarek.
Lan Jason adam sen yüzünü göster.
Ya 1v1.
Evet, polisten kaçıyorlar.
Üzücü bir maçtı Jason için.
Undertaker. Kaan kimseyi öldüremedi sanırım.
Silah kullanan erkekler DM.
Bir tane buzdolabı Faruk'u öldürdü. Bakalım Dodostera'yı da öldürebilecek mi? Rey Mysterio'nun kuzeni bu.
Ne oldu şimdi, bitti mi bu oyun?
Neden oyun bitmedi?
Bir kişi daha var. Bir kişi daha kaçsın.
Ha, hala bir lov var.
Oğlum ilk oyunum ne? Ben Jason oldum. Ondan sonra Şerif oldum. Bu ne ya?
<laughs>
Şerif çok güçlü bu arada ya.
Hem Şerif'i ben çağırdım hem polisi ben aradım. Bir şey değil bu arada.
Çocuk burada bıçak buldu iki tane. Kim bıraktı o bıçakları yere?
Şimdi bu bayanın da mı kaçması lazım?
Evet, bu bağlayan ya ölecek ya kaçacak. Onlar arkadaş zaten herhalde. İkisi de şeyci. Amerikan güreşçisi nickler koymuşlar.
He, bizden değil yani. Bizim tarikattan değil.
Yok. Bunun staminası bitti bu arada. Jason karşısına çıkarsa direkt ölecek bu.
Hala shift'e mi basıyor bir de?
Shift'e basıyor galiba, aynen. Hadi bakalım. Kaçabilirse. Heyecanlı bekleyiş. <laughs> Roşna da kaçtı. Arya da kaçtı. Hasan kaçtı. K-Dropçu kaçtı. Yves Sertis. K-Dropçu seninki nasıl okunuyor?
Jevkertis veya Jevcertis <laughs> sana kalmış.
Jevkertis ha?
Osman de geç.
Usman Aga. Evet, Jason elinde bıçakla bekliyor.
Siz RP yapmıyorsunuz herhalde.
Yapamıyorlar ki, keşke yapsalar.
RP mi?
Hmm.
Ben yaparım <laughs> aslında, siz yaparsınız.
Hasan, Arya ve Roşna. Ne diyorsunuz bu işe? Eski RPG'lerden kim kaldı? Aa, işlemedi. Rage açılmış galiba. Ama kaçtı. Helal.
Koş koş koş.
Helal. O da kaçtı. Güzel oyundu.
Aa, kaçtı lan ya.
GG. Puanlarımızı da gösterip videoyu bitirelim bakalım.
Adam kaçtı ya lan.
Helal olsun arkadaşa da. Onlar iki arkadaştı bu arada büyük ihtimalle ya. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu arada.
That's my good boy.
Dön lan annenin yanına.
Mommy has a reward for you. Come home, sweetie.
Ezik Jason. Yıkık Jason başı bükük geldi annesinin karşısında bir kişiyi öldürebildi. Evet, 1840 yapmışız. Fixer demiş. Escaped falan filan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.